Buyurun beyim, gül mü lazımdı?
Bu güllerden kaç tane alınır?
Kime?
Sevgilime.
Ha, o zaman üç, beş, yedi.
Az olur. Sen on beş tane ver.
Olur.
Ee, kaç para on beş tanesi?
Tanesi on liradan yüz elli lira eder.
Yüz elli mi?
Ee, sen bundan al beyim. Daha çok makbule geçer. Ver bir yirmi kağıt yeter.
Sağ ol.
Hey yakışıklım, görüşemiyoruz, ektin gene bizi.
Seni eker miyim yavrum? Çok işim var.
Hmm, biliyoruz işini, biliyoruz.
Neymiş? Söyle de biz de bilelim.
Güzel bir kızı tavlıyorsun.
Aşığım.
Sen aşık olur musun ulan?
Bu sefer oldum. Birazdan gelecek. Sakın kapıyı çalma. Hazer Hanım, çok çalışıyorsun. Yeter artık. Bugünlük bu kadar.
Daha mutfak var.
Boş ver, öylece kalsın. Çiçekleri suya koy, sonra hemen git.
Eh, nasıl istersen.
Sen de kedi suratlı bir şeysin zaten. Kendini fazla naza çekme, anladın mı? Bu kızı nasıl buluyorsun Hazer Hanım?
Ben ne bilirim Sinan Bey oğlum.
Birazdan buraya gelecek. Ona evlenme teklif edeceğim.
Hadi hayırlısı.
Geldi.
Ne? Hala bekliyor musun?
Gelir o, gelir.
Bu saatten sonra ancak benim gibiler gelir. Vah anam, sen iyice tutulmuşsun.
E yok canım, iyice tutuldum sayılmaz.
Dur hele dur, makyajımı silip de geleyim, biraz laflarız.
Kalk gidiyoruz, telefon edeceğiz.
Delirdin mi be oğlum, bu saatte kıza telefon edilir mi?
Edilir, yürü.
Aa!
Ayşin'i iste. O çıkarsa bana ver.
Ha. Alo, rahatsız ediyorum. Acaba Ayşin Hanım...
Ayşin bu sabah Avrupa'ya gitti. Evet, Avrupa'ya. Öf, bu saatte kimseyi uykusundan etmeye hakkınız yok ama. Kimsiniz?
Olmaz öyle şey. Benim sevgilim haber vermeden Avrupa'ya falan gitmez. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Senin yüzünden anasından azar işittik akşam akşam.
Gidemez diyorum sana ya.
Sana mı soracaktı be? Gitmiş işte.
Gidemez dedim ulan, gidemez!
E gitmiş.
Ayşin Hanım evde mi?
Yok efendim, seyahatteler.
Doktor en az bir ay yatmalı diyor. Ama Ayşe'nin yatacağını sanmıyorum. Fotoğrafçıya adam akıllı tutkun.
Ne yapıp yapıp vazgeçirmeliyiz.
Engel olmak da tehlikeli bence.
Yok diyorum size, anlamıyor musunuz?
Annesi evdeymiş.
İçeri giremezsiniz. Ama beyefendi...
Ayşin! Günaydın efendim. Özür dilerim. Ben e, şey...
Seni tanıyoruz delikanlı. Söyle.
Böyle zorla nasıl içeriye girebiliyorsunuz siz?
E, kapıyı vurdum efendim. Dilerseniz çıkıp bir daha vururum.
Lafı uzatmayalım isterseniz. Ayşin'i arıyorsanız yok. Londra'ya gitti. Bir arkadaşına.
Arkadaşı erkek mi?
Evet.
Ya. Çok güzel. Yaptığım bu kaba hareketi bağışlamanızı rica ederim. Elimde değildi. <laughs> Londra'ya gitmiş hanım. Giderek keyif onun, değil mi? İyi günler efendim. Tekrar özür dilerim. Hoşça kalın.